Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçek yapraktan nasıl çoğaltılır bununla ilgili farklı bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem hem kalanşo çiçekleri için, hem menekşe çiçeği için, hem yılbaşı çiçeği için ya da farklı çiçekleriniz için de geçerli. Yapraktan üretebileceğiniz birçok çiçek için geçerli bir yöntem olacaktır. Yapraktan çoğaltmanın avantajı ise yani bir çiçekten birkaç yaprak koparıp birçok çiçek elde edebilmenin güzel bir tarafı oluyor. Yaprak koparırken özellikle genç yaprakları koparmaya dikkat ediyorum. Çünkü çok büyük ve eski yaprakları koparırsak bunların performansı genç yapraklara göre daha iyi olmayacaktır, daha hızlı olmayacaktır. O yüzden biraz daha genç yapraklar koparıyorum. Ben burada size göstermek için kalanşo çiçeğimin yapraklarını koparıyorum. Dediğim gibi siz menekşe çiçeğinizi de eğer yapraktan çoğaltmak istiyorsanız ya da yılbaşı çiçeğinizi yapraktan çoğaltmak istiyorsanız ya da farklı çiçekler de olabilir. Benim gibi bu şekilde genç yaprakları en dibinden kopararak, bakın gördüğünüz gibi en dipten koparıyorum. Ve bu şekilde birkaç tane koparıp size nasıl uygulayacağımı göstereceğim. Evet, yapraklarımı kopardım ve sizlere yosununu göstermek istiyorum. Bakın bu yosunla ben yapraklarımı çoğalttım. Yosun diğer üretim şekillerine göre çok daha hızlı sonuç verebilen bir yöntem. Yani bir hafta sonunda yapraklarınızdan küçük kökler çıktığını görebiliyorsunuz. Ama diğer suda ya da toprakta daha da geç olabiliyor. Bunun için bakın yapraklarımı yosundan şöyle birazcık açıp üstüne tamamıyla değil sadece kök kısmını kapatacak kadar örtüyorum bu şekilde. Sizler daha çok üretmek istiyorsanız birkaç tane daha koyabilirsiniz. Ben size nasıl ürettiğimi göstermek için şimdilik bir tane koydum. Ve kapağını kapatmamız gerekiyor. Yani hava almaması gerekiyor. Ben cam bir tabak kullandım. Sizler isterseniz plastik tabaklara da koyabilirsiniz. Fark etmez. Sadece önemli olan hava almaması ve kapalı sera etkisi oluşturacak bir ortam oluşturmamız. Bakın buradan da görüldüğü gibi yaprak bu şekilde içinde bir hafta sonrasında bize yavaş yavaş sonuç vermeye başlayacak. Ve yosununu mutlaka ıslatmak gerekiyor. Benim yosunum ıslak olduğu için ben size göstermedim. Tekrar ıslatmadım. Bu ise daha önce denediğim ve sonuç aldığım bir yöntem. Şimdi size bakın göstermek istiyorum köklerini. Evet, bakın gördüğünüz gibi gayet güzel kök kısmı oluşmuş. Ve yaprağım da gayet sağlıklı. Zaten bu yaprağı koparırken gayet sağlıklı bir yapraktı. Bu şekilde köklendi. Ama diğer yaprağım ise zaten koparırken de ucu hafif böyle bir yara vardı. Ama bu önemli değil. Önemli olan bizim buradan kök elde etmemiz. Zaten bu kökü toprağa ektikten sonra o bize yeni küçük yapraklar verecektir. Çürüyen kısmı hafif bir şekilde koparabilirsiniz.
Evet, gayet güzel. Bakın yaprakları köklendirdim. Bu ise benim yılbaşı çiçeğim için yine aynı şekilde yosun ile aynı zamanda ikisini denemiştim. Bakın görüyorsunuz, yılbaşı çiçeğimde de küçük küçük kökler oluştu. Yine diğerleri de aynı şekilde küçük küçük kökler oluştu. Ama yılbaşı çiçeklerimi hemen ekmeyeceğim. Bunun biraz daha köklerinin büyümesini istiyorum. Biraz daha büyüdükten sonra toprağa ekeceğim. Bu yöntemi özellikle kalın yapraklı salon çiçeklerinize de deneyebilirsiniz. Bu şekilde kalın yapraklı kalanşo gibi, yılbaşı çiçeği gibi, eğer kalın yapraklı çiçekleriniz varsa salon çiçeklerinde bunda da mutlaka etkisini göreceksinizdir. Bakın bu ise daha önce size kalanşo bakımını anlatırken ekmiş olduğum kalanşolar. Yaklaşık bir ay geçti. Ortadaki küçük yaprağı gördüğünüz gibi küçük bir tane yaprak daha verdim. Kenarlardaki yapraklarım ise zaten o zaman ekerken küçük hafif böyle üzerinde yaralar vardı. Şimdi size bunun kök tutup tutmadığını da göstermek istiyorum. Evet. Tabii biraz ıslatmak gerekiyor. Sizin için biraz ıslatacağım ben. Daha rahat çıkabilmesi için ıslattım ve şimdi göstermek istiyorum. Dikkat etmek gerekiyor. Muhtemelen kök tuttu çünkü zaten çok zor çıkıyor. Evet, birazcık kırıldı galiba kökleri. Bakın şimdi size daha net gösterebilmek için yıkayacağım. Şu anda tam net kökü gözükmüyor. Yıkadıktan sonra bakın kökleri daha da net bir şekilde ortaya çıktı. Görüyorsunuz bunu da kök tuttu. Yani yosunda ve toprakta aslında aynı dönemde ektim. Fakat gördüğünüz gibi yosunda ekmiş olduklarım çok daha güçlü köklere sahip oldu. Fakat toprakta ise kökler biraz daha küçük, biraz daha zayıf. Yani yosun yöntemi aslında toprak yöntemine göre daha hızlı sonuç verebiliyor. Şimdi ben bu kalanşo çiçeklerimin yapraklarını size kök tuttuktan sonra nasıl ektiğimi göstereceğim. Bunun için torflu ve geçirgen bir toprak seçmemiz gerekiyor. Ben şu anda kaktüs toprağı kullanıyorum. Kaktüs toprağı daha da hızlı yetişmesine yardımcı olacaktır. Çünkü içerisinde kum da var. Evet, ekebilmek için gördüğünüz gibi bir tane plastik kapanabilen bir tabak tercih ettim, özellikle plastik. Bu yöntem ile daha da hızlı köklenmesine yardımcı olacaktır. Çünkü sera ortamı oluşturmuş olacak ağzı kapalı olduğu için. Size de bunu tavsiye ederim. Evet, görüyorsunuz bakın bu şekilde kök tutmuş olan yapraklarımı şimdi toprağımın içerisine ekeceğim. Bunun için küçük delikler açıyorum. Ve ekerken özellikle dikkat etmemiz gereken yaprağın bir kısmının mutlaka toprağın içine girmesi gerekiyor ki yeni bir dal bize verebilsin, yeni yapraklar çıkarabilsin. Sadece kök kısmını koymadım. Bakın gördüğünüz gibi uç kısmını da toprağın içerisine koydum. Böylelikle Daha hızlı bir şekilde hem kökleri gelişecektir hem de yeni küçük yapraklar verecektir. Yani biz bu yapraklar ile yeni kocaman çiçekler, kalanşo çiçekleri elde etmiş olacağız. Tabii şu anda kış dönemindeyiz. Belki kış döneminde yapılan bu köklendirme aslında ilkbahara göre daha da geç olmaktadır. Eğer siz bu işlemleri özellikle ilkbaharda yaparsanız çok daha hızlı sonuç alacaksınızdır. Özellikle yosun yönteminde çok daha hızlı sonuçlar alırsınız. Yapraklarımı ektim. Şimdi ilk suyunu vereceğim. Bakın sadece şöyle suyu püskürtüyorum. Kesinlikle çok su vermiyoruz. Eğer fazla su verirseniz bu çürümesine sebep olacaktır yaprakların. O yüzden sadece üstten böyle bir püskürtme kabı ile üstten suluyorum. Ve suladıktan sonra kapağını da kapatacağım. Böylelikle sera etkisi de oluşmuş olacaktır ve daha hızlı olacaktır. Üzerinde gerçi küçük delikler var ama üzerinde küçük delikler olmamış olsa daha da hızlı oluşmasına yardımcı olacaktır. Ve özellikle bunu ben bol gün ışığı alan bir pencere kenarına koyuyorum. Bu şekilde daha hızlı köklenip daha da hızlı dal vereceklerdir. Ama eğer gölge bir yere koyarsanız gelişimi daha geç olur. Tabii ki direkt gün ışığına koymuyoruz. Evet, bakın bu şekilde isterseniz dalından da koparıp ekebilirsiniz. Bu da hızlı bir sonuç verecektir. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni bildirimlerden haberdar olmak için de zil sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.